Milli Eğitim Bakanlığından birinci dönemin sona ermesine kısa bir zaman kala yüz yüze sınav ve karne ile ilgili önemli açıklamalar geldi. Bakanlıktan yayımlanan takvime göre ilkokul, ortaokul ve lise öğrencileri yirmi beş Ocak tarihinde yarı yıl tatiline başlayacak. yirmi iki Ocak Cuma günü karne heyecanı yaşayacak öğrenciler için karne dağıtım süreci belli oldu. seksen bir ile gönderilen yazıya göre İlkokul dördüncü sınıf ve ortaokul kurumlarında eğitim gören öğrencilerin birinci dönem karnelerinde yüz yüze yapılan sınavlar etkili olmayacak. Ortaokul beş, altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencilerinin karne notları, katılım puanları ve proje puanlarının aritmetik ortalaması hesaplanarak belirlenecek. İsteyen veliler yirmi bir Ocak tarihine kadar sınavların değerlendirmeye alınması için okullara başvuruda bulunabilecek. İlkokul birinci, ikinci ve üçüncü sınıflarda dönem sonu işlemleri yönetmeliğe uygun olarak gerçekleştirilecek. Öğrencilerin başarısı, gelişim düzeyi, gerçekleştirilen etkinliklere katılımları dikkate alınarak karnelerde çok iyi, iyi ve geliştirmeli şeklinde ifadeler yer alacak. İlkokul dördüncü sınıflarda ise ders etkinliklerine katılım puanlarının aritmetik ortalaması alınarak dönem sonu puanı verilecek. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk, okullarda hareketlilik yaşanmaması için dijital karne verilebileceğini ifade etmişti. Karne dağıtımına ilişkin detaylar belli oldu. İlkokul ve ortaokul öğrencileri basılı olarak karne almayacak. Karneler e-okul üzerinden elektronik ortamda öğrencilerin erişimine açılacak. Üniversiteye giriş sınavında önemli bir role sahip olan yıl sonu başarı puanlarının eşit bir şekilde hesaplanabilmesi için lise öğrencileri ikinci dönem yapılan sınavlara katılacak. Bu sınavlar sonucunda lise öğrencilerinin birinci dönem karne notları hesaplanacak.